Sene 1945. Yer Almanya. Bir bahar günü. Şartlar ise hiç baharı andırır cinsten değil. İkinci Dünya Savaşı henüz sona ermiş fakat Almanya adeta yerle bir olmuş, taş üstünde taş kalmamış. Ortalık perperişan. Alman generaller teslim olmuşlar. Bu arada onlardan bir tanesini esir alan Amerikan general, Alman generalin yanına gelir ve alaycı bir şekilde der ki, her yer harap olmuş. Siz bundan sonra imkanı yok toparlanamazsınız. Almanya bitmiştir. Sonsuza dek bitmiştir. Alman general, evet doğru, paramparçayız, haklısınız. Fakat bir anlamda hala umudumuz var. Neymiş o der Amerikan general. Alman general ise özgüvenli ve kendinden emin bir şekilde cevap verir. Çünkü üniversitelerimiz hala ayakta. O üniversiteler yeni nesiller yetiştirecek, yıkılan yerleri de onaracak, hatta daha iyilerini yapacak. Üniversiteler hala ayakta. Yer Almanya.